Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Eda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben şöyle bir şey aklıma geldi, düşünüyordum ve video fikri olarak arkadaşlar büyüklerimizin zamanı vs bizim zamanımız, yani onlar biz 3 yaşındayken atıyorum ne yapıyordu ve biz şimdi 3 yaşındayken ne yapıyorduk onu çekiyorum. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Büyüklerimizin zamanında. Hadi top oynayalım. Koş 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 koş. Bizim bahçeye gitmesin. Bizim bahçeye gitmesin. Çok fazla istiyor. Aşağı gitmesin. Ya gitme. Sen benim tek topumsun. Çok gel. Çok pahalı. Ha gitme. Heh, gitmiyor bari. Arkadaşım da çağırayım. Birazdan gelir. Onunla birlikte top oynarız. <laughs> Belki de eve gelip onun da bir tane oyuncağı var. Benim de onun bir tane oyuncağım vardı. Onlarla birlikte böyle çok güzel oyun oynarız. Onun hipopotanı vardı. Benim maymuşum var. <laughs> Gitme aşağı, aşağı gitme, aşağı uçurum. Heh, uçuruma gitmedi. <laughs> Evimiz de ne güzel. Hadi kızım yemeğe. Tamam anne geliyorum. Şöyle topumu alayım. Hemen şöyle koyayım şuraya. Gitmesin. Tamam. Geldim anne geldim. Oh sonunda yemeğim bitti. Şimdi birazcık da kitap okuyayım. Şöyle. Aa benim topum buraya gelmiş. İyi ki de gelmiş zaten. Dışarıda çalabilirlerdi. <laughs> Şöyle şuraya oturayım. Ya da yatağa uzanayım. Şöyle çok güzel kitap okuyayım. Aa ne güzelmiş. Sayfayı çevireyim. Hı. Tamam. Bitti. <laughs> Şimdi arkadaşımı çağırıp birazcık maymuş oynayayım. Arkadaşımın işi çıkmış. Bir yere gitmiş gerekiyormuş. Onun yüzünden de ben tek başıma bu maymuşumla oynayacağım. Şöyle şöyle oturayım. La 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 benim güzel maymuşum. Aa bu benim çocuğum olsun. Canım oğlum. <laughs> Oğlan bu galiba. Bakayım. Yok kızmış ya. Canım kızım benim. Canım kızım. La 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 la.
Bizim zamanımızda. Şöyle tabletimi aldım. Bir güzel oturayım şöyle. Ha. Hemen şöyle Roblox'a giyeyim. Bu Brawl Stars'a giyeyim. Giyeyim de giyeyim. YouTube'dan hemen Eda'nın Oyun Dünyası'na abone olayım. Bakayım yeni video yüklemiş mi? Of, internet çok güzel ya. Aha. Keşke hayatımda hep internet olsa. Keşke mesela bir yere giderken ben bu tabletimi elimden bırakmak istemiyorum. Ama annem diyor ki tabletini sen oynarken elinden alırlar, kaçarlar. Sonra başımıza dert açarsın diyor. Ya çalarlarsa çalsınlar. Zaten bu ev malikane değil mi yani? Bu evde mesela bu annemle babamın aldığı ödüllerin birleşimiyle yapılmış bir heykel. Burada koskocaman balkon var. Evde yoklar diye kapattılar. Ben düşeyim diye. Burada koskocaman benim bilgisayarım var. Burada koskocaman iki kişilik yatak var. Burada koskocaman tuvalet var. Ya bir de başımıza dert alacaksın diyor ya. Gerçekten garip. Hoş geldin baba ya. Ben de şimdi tabletimle Roblox'tan diyordum babam ne zaman gelecek bana Robux alacak mı diye. Yuppi! Ya babam da tabletimi elimden aldı. Çok oynuyorsun diyor. Biz senin zamanında diyor hep bahçelerde oynuyorduk diyor. Ya bana ne, ben bahçelerde oynamayı sevmiyorum. Roblox daha güzel. Hem bahçelerde oynamak sıkıcı. Zaten hiçbir arkadaşım yok. Anca okuldan var. Biz zaten özel mahallede oturuyoruz ya. <laughs> Zaten Roblox benim aşkım yani. Büyüyünce hatta şimdi bile olabilir, Roblox'un kurucusuyla evlenmek istiyorum. Ya bir yerleşir bu kadar güzel bir oyunu nasıl yapabilir bir insan ya? Aklım ermiyor. Hemen şöyle buradan da giriş yapayım. Buradan kayıt yapmamışım. Hii, nasıl yapmam ya? Hemen şöyle gir. Tamam. Şimdi hemen roller coaster'lı bir oyuna girmek istiyorum. Roller coaster'ı çok seviyorum. Şöyle. Dim dim dim. Heh, tamam. Canım sıkıldı ya.
Birazcık da telefonumdan oynayayım. Telefonumu şu masanın üstünde veya tezgaha bırakmıştım. Bu da değil. Heh, burada. Şöyle hemen Roblox'a gireyim yine. Bu hesapta da 50.000 Robux'um var. Ailemiz zaten çok zengin. 50.000 Robux'um var. Ama onlara kuşlarla yaptım. Dedim ki siz zengin değil misiniz? Ya ben sizi terk ediyorum ya da bana Robux alıyorsunuz dedim. Çok korktular. Mecburen kabul ettiler. Hihi. Hemen şöyle buradan Eda'nın Oyun Dünyası'na abone olayım. Like atayım. Çünkü o çok güzel videolar çekiyor. Her gün kanalına bakıyorum. Çok güzel videolar görüyorum ya. Ne kadar güzel çekiyor bu videoları ya. Aa, Zeynep Seray'ın eğlenceli de çok güzel bir video atmış. Onu da hemen abone olayım. Like atayım videosuna. Kampa giden kız. Hemen izleyeyim. Eda'nınkinin tüm hepsilerini izledim zaten. Hepsini 10 kere izledim ya. Bakayım şöyle. He. Aa, çok güzelmiş. Saçlarını çok güzel yaptı ya. Evet. Hemen onun da videosuna like attım. Of ya, bundan da sıkıldım. Hemen şöyle laptopumdan oynayayım. Şöyle ha. Heh, tamam, buradan da abone oldum. Zeynep Seray'ın eğlencelerine ve Eda'nın Oyun Dünyası'na. Roblox'u da bundan oynadım. Canım sıkılıyor ya. Şöyle hemen havucu açtırayım da havucu için. Ya hayır ya. Ben internetten başka bir şey yapamam. Şöyle hemen televizyonu açayım o zaman. Hemen şöyle. Heh, güzel bir tane. Heh, ben bunu çok seviyorum. Bunu izleyeyim. Of, yine sıkıldım. Neden neyse. Telefonumu yine giyeyim. Roblox oynayayım. Bilgisayardan biraz zor. Hemen şöyle. Bilgisayardan mı oynasam yok. Hadi şöyle. Tamam. Oyunu tamamlıyorum. Tamamla hadi tamamla. Heh, kazandım. Yuppi. Kazandım. Kazandım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Zeynep Seray'ın eğlencelerine ve benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.